Herkese yeniden merhaba. Bugün açık sistemlerle ilgili bir soru çözeceğiz. İsterseniz hemen başlayalım. İçinde su olan adiabatik bir türbinin giriş kısmında suyun 1 megapascal 300 santigrat derece olduğu ve 50 metre bölü saniye hızla girdiği söylenmiş. Çıkışta ise basıncın 150 kilopascal olduğu ve 200 metre bölü saniye ile çıktığı belirtilmiş. Benden çıkıştaki entalpi ve yapılan işi istiyor. Prosesin ise reversible yani tersinir bir proses olduğunu varsaymamı istiyor. Şimdi yine sorumuzu analiz ederek başlıyoruz. Giriş durumundaki verilen değerleri yazıyorum. Ve buradan ben fazın superheated vapor olduğunu tabloya bakarak hemen anlayabilirsiniz. Burada göstermiyorum video uzamasın diye. Aynı şekilde çıkış durumundaki değerleri yazıyorum. Ve süreklilik denklemi yazarak soruya başlıyorum. Toplam giren kütle eksi toplam çıkan kütle eşittir. Kütlenin zamana göre değişimi olacak ve steady state bir proses olduğu için burası sıfırlanıyor. Burası sıfırlanınca bu iki değer birbirine eşit oluyor ve ben sorunun kalanında ME eşittir ME'yi M dot yani noktalı bir M şeklinde göstereceğim. Daha kolay olması için. Daha sonra enerji denklemimizi yazacağız. Her soruda yaptığımız gibi. Enerji denklemimizi bu şekilde ifade ediyoruz. Ve burada yine steady state bir proses olduğu için sıfır oluyor. Isı transferinin sıfır olduğunu şuradan anlayabiliyorum. Türbinim benim adiabatik. Buradan ısı transferinin sıfır olduğunu anlıyorum. Sonra dikkat ederseniz work dışarı doğru, yani work done by the system, yani sistemin yaptığı iş olduğu için işaretini artı olarak alacağım. İşaretini artı olarak alıyorum ve burada şimdi işin içine farklı şeyler girecek. H total E ifadesi var arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi bu sadece bu ana kadar biz hep entalpi değerini yazıp geçtik ama burada hatırlarsanız bu aslında total entalpi dediğimiz olay H yani entalpi artı kinetik enerji artı potansiyel enerji. Şimdi soruda potansiyel enerji ile ilgili herhangi bir şey yok. İşte şu şu kadar yüksektedir, alçaktadır denmemiş. O yüzden bunu yine görmezden geleceğim ama kinetik enerji bu sefer ilgi odağım olacak. Çünkü hızlar verilmiş. Kinetik enerjinin formülü şu şekilde, normal kinetik enerjinin formülü 1 bölü 2 mv kareydi. Bunu biliyorum. Ama biz burada spesifik olarak bulduğumuz için m'e bölünmüş halleri oluyor. Buradan m'i atıyorum. Çünkü m'e bölüyorum her iki tarafta. V kare bölü 2 ifadesini elde ediyorum. Ancak arkadaşlar burada birimsel bir karışıklık olmaması için burayı 1000'e bölerek yani 2000 formatında yazıyorum. Bunun nedenini de daha sonra size başka bir videoda anlatırım.
Şimdi burada sorunun devamını getirecek olursak formülden gelen bir eksi artı bir iş artı sonra sorunun geri kalanını M, I, M, E şeklinde yazıyorum. Ama dikkat edin, buralara I, E yazmadım. Çünkü şurada hatırlarsanız M dot şeklinde göstereceğim demiştim. Nasıl olsa birbirlerine eşit oldukları için. Entropi denklemini yazacak olursak arkadaşlar yine steady state bir proses olduğu için burası sıfırlanıyor. Isı transferini de sıfır olarak alacağım ve benden prosesi reversible şeklinde assume etmemi istemiş. Bu yüzden entropy generation değeri de sıfır oluyor. Burada elde ettiğim şey, şimdi şunlara M dot demiştim. I, E şeklinde yazmıyorum. M S eşittir M S oluyor. Bunlar birbirine eşit olduğu için götürüyorlar. Ve SE eşittir SE. Yani izentropik bir proses olduğunu, çok önemli bir bilgi, buradan elde etmiş oluyorum. Şimdi soruya devam edelim. Şimdi inlet state'te, ha bu arada benim burada bulmam gereken, dikkat edin, HE var. Bulmam gerekiyor. HE zaten HE sorulmuş. Work sorulmuş. Ama benim buradan bu HE'ye ulaşmam lazım. Şimdi nasıl ulaşacağım? Öncelikle soruda kızgın buhar tablomu açıyorum. Ve buradan HE değerini buluyorum. Giriş durumundaki. Hatırlarsanız fazım kızgın buhardı. Giriş durumundaki 1 megapascal'daki değerler 300 santigrat dereceye bakıyorum ve şu değeri elde ediyorum. SE'yi de aynı şekilde bulabilirim. SE'yi de bakın buradan bulabiliyorum ve sorunun izentropik olduğunu biliyorum. Yani SE değeri SE değerine eşit. Öyle değil mi? Bu işte çok kritik bir bilgi. Bunu buradan bulduktan sonra benim aradığım şey çıkış durumundaki entalpiydi. Hatırlarsanız soruda bana saturate vapor demişti. Şimdi ben bir spesifik özellikten bir diğerine geçerken her zaman quality'yi kullanıyorum. Saturate vapor dediği için de quality'yi kullanabilirim. Yani doymuş buhar olduğu için. Götürüyorum, formülümü yerine yazıyorum. Bunu daha önce de yapmıştık. SE değerini biliyorum. Giriş durumuyla eşit. SF'yi ve SG'yi bulmam lazım. Bunları da tablodan bulacağım. 150 kilopascal'daki değerlerine bakıyorum. Şimdi SE değerim, SF değerim benim, yani sıvı durumdaki 1.43 4336 yapıyor. Aynı şekilde bunu buraya geçiriyorum ve SG değerini bulmam lazım. SG değeri de 7.2234. Bunu da buraya yazıyorum ve buradan quality'yi buluyorum. Bu quality'yi niye buldum? Entalpiyi bulabilmek için. Çünkü aynı formülü entalpiyi uygulayarak yapacağım.
Entalpi değerini nasıl bulacağız? Aynı değerlerdeki yani 150 kilopascal'daki HF değerine bakıyorum. 467.13. Bunu buraya yazıyorum. HG değerine bakacağım. O da 2693, şurası hatalı olmuş, nokta 4 olacak. Bunu da buraya yazıyorum. Ve buradan çıkış durumundaki entalpiyi 2655.55 kilojül bölü kilogram buluyorum. Şimdi soruda sorulan bir şeyi bitirdim. Diğer şeye geliyorum. Benden work'ü istemişti. Şimdi dikkat edin arkadaşlar, work output bunu istiyor ama bizim bulduğumuz değer power. Buraya yazdığımız noktalı olan power. Şimdi burada ne yapacağız? Burada şunu yapacağız. Soruda ben hazır olan bütün değerleri yazıyorum. HI değerini buldum yukarıda. V'yi biliyorum. Bakın HI'yi biliyoruz. Bulduk burada. V'yi biliyoruz. M'ye dair hiçbir fikrimiz yok. Exit'teki entalpiyi bulduk. Çıkıştaki hızı biliyoruz. Ve elimize bunları yazdıktan sonra böyle bir şey geliyor. Şimdi ben bir denklem var, iki bilinmeyen var. Nasıl bulacağım? Şimdi arkadaşlar zaten bu yani work dot yani power diğer adıyla zaten biz bu değeri m'e bölersek work'ü buluruz. Ben eşitliğin her iki tarafında m dot'a bölersem hem bu m dot'tan kurtulmuş oluyorum hem de burası artık benim work'üme eşit oluyor. Sorunun geri kalanında da bu işlemin devamını yaparsanız sonucun 377.8 kilojül bölü kilogram olduğunu göreceksinizdir. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.